Evet, tekrar Roma'ya geldik. Burası İtalya'daki artık son noktamız. Buradan sonra Türkiye'ye döneceğiz. Son bir gezi turu yapıyoruz. Şimdi karşıda San Angelo Kalesi var. Şu tarafta. Bakalım içinde neler. İnsanlar balkonunda duruyor gibi görünüyor ama bakalım içeriye girişi nasıl olacak, sıra var mı yok mu? Oradan da Vatikan'a devam edeceğiz. Motor şova denk geldik. Epey bir motor var arkada. Baya yani binlerce değilse bile yüzlerce var. Çok fazla sıra vardı ve sıradan sonra da bilet alınması gerekiyordu. Bu şansımızı Vatikan'da kullanmayı tercih ettim. Ama şöyle kalenin dışından da şöyle bir görüntüsü var. Yani. Evet, şimdi de dünyanın en küçük ülkesi olan Vatikan'ın karşısındayız. İtalya'nın içinde kalmış bir yer. Şöyle gösterecek olursak şu arkadaki yer Vatikan'ın girişi. Ya girişiyle belirli bir böyle ülkeye giriş gibi değil tabii. Bir mahalle gibi kalmış İtalya'nın Roma'nın içinde. <clears throat> Bakalım neler var içinde. Birkaç adım sonra Vatikan'ın ülke sınırlarından içeri girmiş olacağız ama inanılmaz kalabalık. Yani şöyle bir göstereyim. Adeta lebalep dolu. Bakalım. Süreci yöneteceğiz. Şöyle bir etrafı gösterelim. Evet, papalığa adaylık başvurusu için geldiğimiz kalabalık günde. Umarım sandıkları patlatıyoruz.
Güzel sütunlarla kırmızı halı yok yalnız, onda bir takıldık ama olsun. Ülke kalabalık. Görüldüğü üzere. Şurada mevzular. Şapelimiz burada. Bilmiyorum yani, bu sıra zor. Aslında bir dakika ya. Şurası mı yani? Şurası biletli giriş mi? Bir bakalım, onları çözersek. Bir ihtimal.
Şuradan başlıyor.
Şuradan mı? Fena kalabalık. Ama şöyle bir gezdirelim. Dikili taş var. Dikili taş hatırası. Açılışa geldik. Bunlar oluyor. Ve bizi ikram masasına yönlendirdiler. İşte böyle İtalya'yı da onladık.
Exits. Two in the forward area, four over the wing, two at the rear. The emergency lights are located.